Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim hocam yayınlarından ben Mustafa Hoca. Sizlerle birlikte bugünkü dersimizde arkadaşım metin karşılaştırma ve metinde karakter konularını işleyeceğiz. Kullanacağımız kaynak benim hocam yayınlarından çıkan yedinci sınıf Türkçe Benim Fasikülüm adlı kitaptır. Siz de bu kitap ve benim anlatımlarımı birlikte takip etmek isterseniz her zamanki gibi video açıklamasına bırakmış olduğumuz linkten kitapla ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Hazırsanız konumuza vakit kaybetmeden başlıyoruz. Evet arkadaşım, metin karşılaştırmayla devam ediyoruz. Metin karşılaştırma en az iki farklı metnin dil, içerik ve yapı bakımından benzer ve farklı yönlerinin karşılaştırılmasıdır. Metin karşılaştırma sorularının özellikleri şunlardır. Sorulacak soruya göre ortak ya da farklı yönlere ağırlık verilir. Metinlerin hangi türde olduklarına dikkat edilmelidir. Metin karşılaştırma ile ilgili başlıca soru kalıpları şu şekildedir. Bu metinde sözü edilen yerlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıdakilerden hangisi bu metnin ortak özelliklerinden biridir? Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak özelliklerinden biri değildir şeklinde sorular karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Örneğimizi inceleyelim. Soyu on bir bin yıl önce tükenen mağara aslanı adında mağara sözcüğü olmasına karşın hiç mağarada yaşamadı. Mağaraları genellikle avını saklamak için kullanırdı. Günümüzde yaşayan erkek aslanlardakinin aksine boynunda yelesi yoktu. Avrupa ve Asya'da yaşayan mağara aslanının boyutu günümüzdeki aslanlara benzerdi. Kütlesi üç yüz elli kilograma, yüksekliği bir nokta iki metreye, uzunluğu ise iki buçuk metreye kadar uzanabilirdi. üç yüz kırk bin yıl öncesinde yaşamaya başladı. Birinci metnimiz buydu. İkincisi, dev akbabalar günümüzde yaşayan akbabalarla aynı aileden olmasa da onlara benzerliğinden dolayı bu isimle anılır. En belirgin özelliği beş metreyi bulan kanat açıklığı ve kocaman gagasıydı. Boyu neredeyse bir nokta üç metre olan dev akbaba Kuzey Amerika'da yaşayan en büyük kuştu. Ayrıca ortalama yirmi beş kilogram kütlesiyle uçabilen kuşların en ağırlarından biriydi. beş nokta üç milyon yıl öncesinde yaşamaya başladı. Soyu on bir bin yıl önce tükendi demiş. Metin karşılaştırmayı inceleyelim. Bu metinlerdeki canlılar soylarının tükenmesi ve günümüzdeki türlerinden farklı fiziksel özelliklere sahip olması bakımından benzer özelliklere sahiptir demiş. Metinde karakter konusunu ele alıyoruz. Metinde bulunan karakterlerin kişilik özellikleri hakkında bilgi veren metinlerdir.
Metinde karakterle ilgili başlıca soru kalıpları şu şekildedir. Bu metinde söz edilen kişi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bu metinde söz edilen kişi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde sorular karşımıza çıkıyor canlar. Örnek: odasında farklı kitapların aynı anda açık olduğu büyükçe bir masa vardı. Günün büyük bir bölümünü bu masada çalışarak geçirirdi. Eşi odasını düzenlemek isteyince şiddetle karşı çıkardı. Odadaki dağınıklığa rağmen aradığı şeyleri kolayca bulabiliyordu. Eşinin şikayetlerini sessizce dinler, dağınıklığın içinde bir düzenim var benim deyip gülerdi. Onlarca bilimsel çalışmaya katkı sağladığı düşünüldüğünde söylediği sözde haklılık payının olduğu da kesindi. Bu metnin kahramanının dağınık ve üretken olduğu söylenebilir demiş. Buradan bunu anlayabiliyoruz arkadaşım. Etkinliğimize geçelim. Aşağıdaki metinlerde bahsedilen bilim insanları ile ilgili hangisi ortak özelliktir demiş. Türk astronomi tarihinden en çok ün kazanmış gökbilimcilerden olan Fergani, Ay'da tespit etmiş olduğu kraterler sebebiyle Alfraganus lakabını almıştır. Yaptığı çalışmalarla dünyanın güneşe olan uzaklığını, güneşin hareket ettiğini ve çok sayıda gök cisminin yerini tespit etmiştir. Eserinde kendi içerisinde belirli daireler çizerek hareket eden gök cisimlerini ele almıştır. Yaklaşık kırk bir yıl süren astronomi çalışmalarıyla dikkat çeken Fergani, güneş tutulmasını önceden tespit edecek deneyler yapmıştır diyor. İlk metnimiz bu şekildeydi. İkincisine bakalım. Dil bilimci, matematikçi ve astronom olan Ali bin Muhammed Kuşçu bin dört yüz üç ile bin dört yüz yetmiş dört yılları arasında yaşamıştır. Babası hükümdarın kuşçubaşısı olduğu için bu lakabı almıştır. Gökbilimci olan Ali Kuşçu matematik alanında çok sayıda çalışmalar yapmıştır. Ay safhalarının açıklanması üzerine dersler alan Kuşçu bu alanda Şerh-i Tecrid adında eserler yazmıştır. Aynı zamanda tarihte ilk kez meridyen hesabını yapan Ali Kuşçu, başlangıç meridyeninin Ayasofya'dan geçtiğini düşünmüştür demiş. Bunun iki metnin ortak özelliğinden bahsetmişti. Aynı dönemde yaşamaları demiş ama aynı dönemde yaşayıp yaşamadıklarını bilmiyoruz. Lakaplarını çalışmalarından almaları, hayır. Hatta burada Ali Kuşçu'nun babasından kaynaklı olarak bu lakabı aldığını söylüyor. Bulunduğu görevden dolayı. Gök cisimleriyle ilgili çalışma yapmaları, ikisinin ortak özelliği gök cisimleriyle ilgili çalışma yapmaları diyebiliriz arkadaşım.
Aşağıdaki metinde bahsedilen kişi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Köse Mehmet kısa zamanda büyük bir servete sahip olmuştu. Elde ettiği her şeyi sahip olduğu yeteneğe bağlıyordu. Aslında haksız da sayılmazdı. Kimden nasıl faydalanacağını bilmek de büyük bir yetenekti. Kendine yarar sağlayacak kim varsa yanına sokulur, onunla ahbap olurdu. Baktı işler düşünüldüğü gibi gidiyor, kesesi doluyor, dostluğuna devam ederdi. Akan suyun kesilmeye başladığını hissettiği anda kendine yeni bir kaynak bulurdu. Kösenin dostluğu cebine göre şekillenirdi diyor. Burada cimri değil ama çıkarcı olduğunu söyleyebiliriz. Duyarlı değil, takıntılı değil. Burada bu kişinin çıkarcı olduğu konusunda bize fikir veriyor arkadaşım. Aşağıdaki metinde bahsedilen tilki ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bakalım. Tilki o gün yine ormanda gezintiye çıkmış. Bulursam zahmetsiz bir yemek, oh ne ala demiş. İçinden tavşan kovalamak, köstebek yuvası kazmak gelmemiş her zamanki gibi. Kimseyle av içinde didişemezmiş. Kıymetliymiş canı oldukça. Sonra aslanı görmüş. Aslan yakalamış bir av, kendine ziyafet çekiyormuş. Aklına bir fikir gelmiş. Hemen son sürat koşmaya başlamış bağıra bağıra. Onu gören hayvanlar kaçışmış etrafa. Aslan bu kaçıyorsa vardır bir iş deyip bırakmış avını, başlamış koşmaya. Tilki ağaç arkasından aslanın gittiğini görünce yumulmuş yiyeceğine. Vay vay vay. Tilkiye bak sen. Üşengeç söylenebilir. Uğraşamam diyordu avla. Kurnaz evet. Zekice. Canı tatlı. Evet. Kavga edemem diyor. Yani av için uğraşamam diyor. Cesur bu alakalı değil arkadaşlar. Burada tilkinin kurnazlığıyla ilgili bize bir metin verilmiş. Aşağıdaki metinde bahsedilen kişi için hangisi söylenebilir? Harçlıklarını biriktirdiği kumbarasını kırıp içindeki paraları saymaya başladı. Bayramda topladığı harçlıkları ile epey bir parası olmuştu. Bu paralar ile tablet ve güzel bir bisiklet almayı hayal ediyordu ama para beklediğinden daha azdı. İkisini birden alması mümkün görünmüyordu. Birini tercih etmesi gerekiyordu ama ikisini de çok istiyordu. Tabletiyle güzel videolar çekebilirdi. Bisikleti olmazsa da yazın arkadaşlarıyla gezemezdi. Bir tercih yapmalıydı. Burada şunu görüyoruz. Bu kişinin para biriktirdiğini ve alacakları konusunda kararsız olduğunu, kararsız kaldığını söyleyebiliriz. Duyarlılıkla alakalı bir şey yok. Vurdum duymaz değil, detaycı da değil. Evet arkadaşım, bu konularımızda bu şekilde işledikten sonra hemen ödevimize geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada ödevimiz konu testim on, metin karşılaştırma, konu testim on bir, metinde karakter. Bu konuları da çözerek, buradaki soruları da çözerek konuyu güzel bir şekilde pekiştirebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza da kanalımızı önermeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.